Herkese yeniden merhabalar. Stüdyo İki Küçük Sevgi'ye hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle baştan sona tüm ayrıntılarıyla hepimizin yakından tanıdığı sevimli çizgi film karakteri Totoro'yu öreceğiz. Gerekli malzemelere geçmeden önce eğer kanalımı ilk defa ziyaret ediyorsanız abone olmayı unutmayın. Zaten aboneyseniz de videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın diyorum. Totoro'yu örmek için koton içerikli bir ip kullanacağım. Ben şöyle Alize Cotton Gold'un grisi ile örmüş oldum. Bu videoda da yine aynı ipin mavisini kullanmış olacağım. Beyaz renkli ipine ihtiyacımız var. Benim elimde daha önce kalmıştı. Yine aynı markanın ipi. Bu ipler için iki buçuk milimetre tığ kullanmış olacağım. Bir makas, bir iğne. Gözleri işleme de yapabilirsiniz ya da bu şekilde altı milimetre kilitli gözde kullanabilirsiniz ve doldurmak için de boncuk elyaf kullanacağız. Öncelikle Totoro'nun gövdesini öreceğiz. Sonra bu beyaz renkli karın kısmını, kulaklarını ve kollarını örerek Totoro'yu tamamlamış olacağız. Totoro'yu örmeye baş kısmından başlayacağız. Yukarıdan aşağıya doğru örmüş olacağız ve en son şurada kapatacağız. Totoro'nun kafasını örmek için sihirli halka yaparak başlıyoruz. Şu şekilde parmağımızda çarpı oluşturduk. Tığımızı alttan yerleştiriyoruz. İpi dolayarak bu tarafa alıyoruz ve bir zincir çekiyoruz. Böylece sihirli halkamız hazır. Fakat şu an bırakmıyoruz. Şu baş parmağımızla tutmaya devam ediyoruz. Çünkü çözülebilir. Sihirli halkanın içerisine sekiz tane sık iğne yapacağız. Sık iğnelerimizi şurada gördüğümüz iki ipin üzerine yapacağız. Böylece daha sağlam oluyor. Sık iğnelerimizi şu şekilde yapıyoruz. Halkanın içine sık iğne şeklinde örmüş oluyoruz. Eğer amigurumiye yeni başlıyorsanız bu videoda kullanacağımız tüm tekniklere ilişkin bir oynatma listesi hazırlamıştım. Yukarıya linkini bırakıyorum, onu inceleyebilirsiniz. Şimdi sihirli halkanın içerisine sekiz tane sık iğne yapacağız dedik ve birinciyi yapmış olduk. Aynı şekilde ikinciyi yapıyoruz. Üçüncüyü yapıyoruz. Bu şekilde sekiz tane sık iğneyi halkanın içine örüyoruz. Evet, sekiz tane örmüş olduk. Şurada gördüğünüz V şeklinin her birisi bir sık iğne oluyor. Bu şekilde sayarak da kontrol edebilirsiniz. sekiz sık iğneyi ördükten sonra şurada kalan minik ipi tutarak çekiyoruz ve böylece sihirli halkamız kapanıyor. Biz amigurumilerde zincir çekerek halka yapmıyoruz. Bu şekilde sihirli halka yapıyoruz. Böylece ortası tamamen sıkı sıkıya kapalı bir görüntü elde ediyoruz. Bu da oyuncağımızı doldurduğumuzda çok daha iyi bir görüntü oluşturuyor. Şimdi ikinci sıraya geçiyoruz. İkinci sırada her bir sık iğnenin içerisine iki tane sık iğne yapacağız. Burada hangi sık iğneden başlayacağımızı belirlemek ilk zamanlarda karışabiliyor. Şu bizim son ördüğümüz sık iğneydi. Yani sekizinci.
yedinci, altıncı, beşinci, dördüncü, üçüncü, ikinci ve birinci. Bu şekilde ilk ördüğümüz sık iğneyi tespit edebiliriz. Bakın şu an tığımızın bulunduğu yerle onun arasında sanki bir açıklık varmış gibi. Fakat biz spiral şekilde dönerek öreceğiz ve bu sık iğnenin içerisine batarak ikinci sıraya başlamış olacağız. Bu sık iğnenin içerisine tığımızı batırıyoruz ve bunun içine iki tane sık iğne yapacağız. Bu arada sihirli halkamızın şu ipinin de üzerine örmeye devam ediyoruz. Böylece çok daha sağlam oluyor. Buraya bir tane sık iğne yaptık. Aynı yere ikinci sık iğneyi yapıyoruz. Bu şekilde ikinci sırada her birinin içerisine ikişer tane sık iğne yaparak toplamda sekiz kere arttırmış olacağız ve şu noktaya kadar bu işlemi uygulayacağız. Evet, ikinci sırayı tamamladık ve toplamda on altı sık iğne örmüş olduk. Eğer amigurumiye yeni başlıyorsanız bu sayıları her sıranın sonunda kontrol etmekte fayda var. Çünkü buralarda oluşacak bir hata ilerleyen sıralarda formülümüzün tam oturmamasına yol açabilir. Bu arada bu sihirli halkadan kalan ipi kesebiliriz artık. Üçüncü sıraya başlamadan önce sıranın başlangıcını takip etmek için bir parça farklı renkte ip kullanıyoruz. Siz isterseniz ilmek belirleyici ya da bir çengelli iğne de takabilirsiniz ilk ördüğümüz sık iğnelere. Böylece sıraları çok daha kolay takip etmiş oluruz. Şimdi üçüncü sırada şöyle yapıyoruz. Bir tane sık iğne yapıyoruz sıradaki ilmeğin içerisine. Yanındakini artırıyoruz. Yani aynı yere iki tane sık iğne yapmış oluyoruz. Bir tane sık iğne yapıyoruz. Yanındakine iki tane yapıyoruz. Bunu sıranın sonuna kadar toplam sekiz kere örmüş olalım. Evet, üçüncü sırayı tamamladık ve bakın ipi taktığımız noktaya geldik. Bu şekilde sıranın bittiğini de anlamış oluyoruz. Bu şekilde ördüğümüzde üçüncü sıranın sonunda toplam yirmi dört tane sık iğne örmüş olmalıyız. Dördüncü sıraya geçerken bu takip ipimi şöyle arkaya doğru alıyorum. Ve dördüncü sırada bir tane sık iğne yapıyoruz. Yanındakini artırıyoruz. Yani aynı ilmeğin içine iki tane sık iğne yapıyoruz. Ve sonra bir tane daha sık iğne yapıyoruz. Aynısını tekrar uygulayalım. Yani bir tane sık iğne yapıyoruz. Yanındakine iki tane sık iğne yapıyoruz. Yanındakine bir tane sık iğne yapıyoruz. Bu formülü sıranın sonuna kadar uygulamış olalım. Evet, dördüncü sırayı tamamladığımızda toplam otuz iki sık iğneye ulaşmış olduk. Bu formülü kullanarak ördüğümüzde hep aynı noktalarda artırmamış oluyoruz. Böylece artırma noktaları da belli olmayan düzgün bir daire örmüş oluyoruz. Beşinci sırada uygulayacağımız formül üç tane sık iğne yapacağız ve artıracağız. Şöyle bir, iki, üç tane sık iğne yaptık. Sıradakine artırıyoruz.
Bunu toplamda sekiz kere uygulayarak şu noktaya kadar geliyoruz. Evet, beşinci sırayı da tamamladığımızda toplam kırk tane sık iğne örmüş olduk. Şimdi altı sıra boyunca hiç artırma yapmayacağız. altıncı sıradan on birinci sıranın sonuna kadar her sırada kırk sık iğne örerek ilerlemiş olacağız. Evet, on birinci sıranın sonuna kadar her sırada kırk sık iğne örerek altı sıra ilerlemiş olduk. Şimdi on iki ve on üçüncü sıralarda biraz daha artıracağız. on ikinci sırada takip ipimizi şöyle arkaya alalım. dört tane sık iğne yapıyoruz ve arttırıyoruz. Bunu toplam sekiz kere tekrarlayarak sıramızı tamamlıyoruz. Evet, on ikinci sırayı tamamladık ve toplam kırk sekiz sık iğneye ulaşmış olduk. on üçüncü sırada yine artırıyoruz. Bunun için ilk önce bir arttırma yapıyoruz ve on bir tane sık iğne örüyoruz. Bunu dört kere tekrarlıyoruz. Arttırıyoruz, on bir sık iğne örüyoruz ve sırayı tamamlamış olalım bu şekilde. Evet, on üçüncü sırayı da tamamladığımızda toplam elli iki sık iğneye ulaşmış olacağız. Şimdi on dördüncü sıradan yirmi birinci sıranın sonuna kadar, yani sekiz sıra boyunca hiç arttırmadan elli iki sık iğne örerek sekiz sıra ilerleyeceğiz. Evet, sekiz sıra boyunca örmüş olduk. Şimdi bundan sonra eksiltmeye başlayacağız. Fakat onun öncesinde Totoro'muzun yüzünü şekillendireceğiz. Yüzünü şekillendirirken de iki alternatifimiz var. İsterseniz bu şekilde kilitli göz takarak şöyle bir görüntü elde edebilirsiniz. Ya da işleme göz de yapabilirsiniz. Bu da oldukça sevimli oluyor. Şimdi bu videoda her ikisini de uygulamış olacağız. Öncelikle kilitli göz takmış olalım. Kilitli gözleri dokuzuncu ve onuncu sıralar arasına yerleştireceğiz. Bu yüzden elimizde örmüş olduğumuz oyuncağın dokuz ve onuncu sıralarının arasını tespit ediyoruz. dokuz ve onuncu sıraların arası tam olarak şuraya denk geliyor. İki göz arasında on bir ilmek olması gerekiyor. Şimdi buna göre iğne ile gözlerin yerini ayarlayacağız. Evet, bu şekilde gözlerin yerini ayarlamış olduk. Şimdi buralara kilitli gözlerimizi takalım. Evet, gözleri taktık fakat arkalarını henüz kapatmıyoruz. Gözlerin etrafına beyaz şöyle minik çizgiler yapmak istiyoruz. Bu yüzden de arkasını kapatmadan o beyaz işlemeleri yapacağız. Bunun için bir parça şöyle koton beyaz ip kullanacağız. Ve gözlerin hemen kenarında bir noktaya sabitliyoruz.
Evet, şöyle gözün etrafında önce yarım tur atıp şuradan içeriye iğnemizi batırıyoruz. Ve ilk yarısının beyaz halkası oluşmuş oldu. Aynı şekilde diğer tarafa da beyaz çizgiyle şu halkayı tamamlıyoruz. Evet, bu şekilde beyaz renkli bir daire oluşturduktan sonra artık gözün arkasını takabiliriz. Şimdi aynı işlemi diğer göz için de uygulayalım. Önce beyaz halkasını oluşturalım, sonra da arkasını kapatalım. Evet, böylece gözleri takmış olduk. Şimdi burun, ağız ve yanak işlemelerini yapacağız. Burun, göz gibi işlemeler için ben bu şekilde yüzde yüz polyester biraz kalın bir ip kullanıyorum. Siz isterseniz naylon dantel ipliklerinden de kullanabilirsiniz. Burnun yerini de işlemeden önce iğne ile belirlemek işimizi kolaylaştıracak. Yine gözleri taktığımız sıraya yapıyoruz. Şöyle tam ortalı olacak şekilde arada dört ilmek var. Bu şekilde burnu da buraya işleyeceğiz. Evet, şu şekilde burnunu da işlemiş olduk. Burnun iki sıra altına minik de bir ağız işliyoruz. Evet, bu şekilde yapmış olduk. Şimdi yanaklarına böyle minik çizgiler yapacağız. Siz isterseniz pembe bir iple sihirli halka içerisine altı tane sık iğne yaparak onu kapatıp yanaklara dikebilirsiniz. Bu yanak çizgilerinin işlemesini de gözü taktığımız sıranın iki alt sırası, yani şuradan işlemiş olacağız. İki ilmek arkaya aldık. Önce şöyle düz bir işleme yapıyoruz. Diğerini ise çapraz aşağıya doğru işlemiş oluyoruz. Evet, şöyle gördüğünüz gibi yanakta minik bir çizgi oluşmuş oldu. Aynısını simetrik bir şekilde diğer tarafa da yapıyoruz. Evet, şu şekilde yanak çizgileri de hazır. Bu ipi artık gizleyerek kesebiliriz. Evet, göz işleyeceğimiz Totoro bu şekilde. Eğer siz bunun yerine şöyle çizgi göz yapmak isterseniz onu da birlikte işlemiş olalım. Eğer gözleri işlem olarak yapacaksak bu kez burnundan başlıyorum önce, daha simetrik olabilsin diye. Burnun yeri yine aynı şekilde dokuz ve onuncu sıralar arasına dört ilmek arayla burnu işleyelim. Burnu işledik. Burnun iki sıra altına minik bir ağız işliyoruz. Ve şimdi gözleri yapmaya başlayacağız. Gözlerin başlangıç noktası burunla aynı hizada üç ilmek ileriye iğnemizi batırıyoruz.
Burunla aynı hizada üç ilmek yan tarafa doğru şöyle iğnemizi çıkarıyoruz. İğnemizin çıktığı noktadan bir üst ilmeğin yanındakine, yani şöyle çapraz olacak şekilde iğnemizi batırıyoruz ve gözün ilk kısmını oluşturuyoruz. Alt çaprazdan, yani şu noktadan iğnemizi çıkartıyoruz ve tepedeki noktaya tekrar batırarak ters bir V şeklinde gözleri işlemiş oluyoruz. Aynısını simetrik bir şekilde şu tarafa da işleyeceğiz. Öncesinde eğer siz bu şekilde örerek dikmek istiyorsanız yanakları çizgi yapmanıza gerek yok. Ama isterseniz şu şekilde gözün altına yanakları da işleyebiliriz. Bunda işleme yapalım yanakları. Gözün iki alt sırasına şu şekilde iki ilmek ileriye, düz bir çizgi, bir tane de şuraya çapraz bir çizgi şeklinde yanakları işlemiş olduk. Aynısını simetrik bir şekilde bu tarafa da işlediğinizde böyle sevimli bir görüntü de oluşabilir. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış bir şey. Ben her ikisini de çok sevdiğim için sizlerle paylaşmak istedim. Evet, Totoro'muzun yüzünü de şekillendirdiğimize göre onu örmeye devam edebiliriz. En son yirmi birinci sırayı örmüştük. Şimdi yirmi ikinci sıradan itibaren devam ediyoruz. yirmi ikinci sırada on bir sık iğne yapacağız ve eksilteceğiz. Bunu dört kere tekrarlamış olacağız. Evet, yirmi ikinci sırada eksiltmeye başlamış olduk ve kırk sekiz sık iğneye düştük. yirmi üçüncü sırada eksiltme yapmayacağız. Her sık iğnenin içerisine bir tane sık iğne yaparak toplam kırk sekiz sık iğne öreceğiz. yirmi üçüncü sırada kırk sekiz tane sık iğne örmüş olduk. yirmi dördüncü sırada eksiltmeye devam ediyoruz. altı sık iğne öreceğiz, eksilteceğiz bu sırada. Şöyle altı tane sık iğne yapalım. bir. Eksiltmelerde gizli eksiltme yapıyoruz. Bunun için öreceğimiz sık iğnelere şu şekilde tığımızı batırıyoruz normalde. Eksiltirken sadece öndeki ilmeği alıyoruz. Yanındakinin de sadece öndeki ilmeğini alıyoruz. İpi dolayarak ikisinden geçiriyoruz. Tığımızda iki ilmek var. İpi doluyoruz ve ikisinin içinden geçiriyoruz. Böylece gizli eksiltme yapmış olduk. Bu sıra boyunca altı sık iğne öreceğiz, eksilteceğiz. Sıranın sonuna kadar bu şekilde örelim. yirmi dördüncü sıranın sonunda kırk iki sık iğneye düşmüş olduk. Şimdi yirmi beşinci sırada eksiltmeye devam ediyoruz. Bu sırada beş sık iğne öreceğiz ve eksilteceğiz. Sıranın sonuna kadar bunu uygulayacağız.
yirmi beşinci sıranın sonunda otuz altı sık iğneye düşmüş olduk. Şimdi yirmi altıncı sırada dört sık iğne öreceğiz ve eksilteceğiz. Sıranın sonuna kadar bu formülü uygulamış olacağız. Böylece yirmi altıncı sıranın sonunda otuz sık iğneye düşmüş olduk. yirmi yedinci sırada biraz daha sık eksiltmeler yapacağız. Bunun için bir sık iğne öreceğiz, eksilteceğiz. Bunu sıranın sonuna kadar toplam on kere uygulamış olacağız. Böylece yirmi yedinci sıranın sonunda toplam yirmi sık iğneye düşmüş olduk. Şimdi bu aşamada oyuncağımızı doldurmaya başlıyoruz. Bunun için boncuk elyaf kullanacağız. Amigurumi örerken doğru formüllerle, doğru sayılarla örmek kadar düzgün doldurmak da çok önemli. Çünkü içini ne kadar sıkı ve düzgün doldurursak oyuncağımız o kadar güzel görünecektir. Şimdi neredeyse hiç elyaf almayacak hale gelene kadar oyuncağımızı dolduralım. Evet, gördüğünüz gibi oldukça sıkı sıkıya doldurmuş olduk. Artık çok da fazla elyaf alacak yer kalmadı. Şimdi örmeye devam edebiliriz. yirmi sekizinci sırada on tane eksiltme yapıyoruz. Artık buradan itibaren örerken elyaf dolu olduğu için örgümüze elyaf karışmamasına da dikkat ediyoruz. Ve yirmi sekizinci sırayı da tamamladık. on tane ilmeğimiz kaldı sadece. yirmi dokuzuncu sırada beş tane daha eksiltme yaparak gövdeyi tamamlıyoruz. Evet, son eksiltmelerimizi de yaptık. Şimdi ipimizi birazcık uzun bırakarak kesiyoruz. En sonda kalan şu ilmekleri de iğne ile toparlayarak şu açıklığı da tamamen kapatacağız. Kalan ipimizi iğneye taktık ve ilmeklerin sadece şöyle öndeki kısımlarına iğnemizi batırarak beş tane ilmeği toparlıyoruz. Ve iğne ile aralardan geçirerek bu ipi de birazcık gizliyoruz. Hemen kesmiyoruz. Hemen kesersek sökülme ihtimali var. O yüzden aralardan geçirerek gizliyoruz. Evet, sıra geldi Totoro'nun karnını örmeye. Karnını örmek için de beyaz renkli bir ip kullanıyorum. Yine aynı kalınlıkta bir ip olmasına dikkat ederseniz iyi olur. Bir sihirli halka yapıyoruz. Sihirli halkanın içerisine yedi tane sık iğne yapıyoruz. İpin ucundan çekerek sihirli halkamızı kapatıyoruz. Şu anda biz düzgün bir daire oluşturacağız. O yüzden artırma noktalarının üst üste gelmemesine dikkat edeceğiz. Bununla ilgili daha önce bir video paylaşmıştım. İsterseniz o videoya da göz atabilirsiniz. İkinci sırada her bir sık iğnenin içerisine iki tane sık iğne yaparak toplamda on dört sık iğneye ulaşıyoruz.
Evet, ikinci sırayı da tamamlamış olduk. Bu kalan ipi kesebiliriz artık. Sıranın başlangıcını takip etmek için bir parça farklı renkli ip kullanıyoruz. Üçüncü sırada bir tane sık iğne yapacağız, yanındakini artıracağız. Yani sıradaki ilmeğe bir tane sık iğne, yanındakine arttıracağız. Bunu sıranın sonuna kadar yedi kere uygulamış olacağız. Üçüncü sırayı tamamladığımızda toplam yirmi bir sık iğneye çıkmış olacağız. Dördüncü sırada bir sık iğne yapacağız. Artıracağız, bir sık iğne yapacağız. Yani şöyle bir tane sık iğne yaptık, yanındakine arttırdık, yanındakine bir sık iğne daha yaptık. Sıranın sonuna kadar bu formülü uygulamış olacağız. Böylece alt sıradaki artırmalarla şu an yaptıklarımız üst üste gelmeyecek. Böylece dördüncü sıranın sonunda toplam yirmi sekiz sık iğneye çıkmış olduk. Beşinci sırada takip ipimizi şöyle ön tarafa alalım. Beşinci sırada üç sık iğne yapacağız ve artıracağız. Sıranın sonuna kadar bu formülü uygulayacağız. Evet, beşinci sıranın sonunda da toplam otuz beş sık iğne örmüş olduk. Takip ipimizi arkaya aldık. Altıncı sırada iki sık iğne öreceğiz, arttıracağız, iki sık iğne öreceğiz. Bunu sıranın sonuna kadar uygulamış olacağız. Böylece altıncı sıranın sonunda kırk iki tane sık iğne örmüş olduk. Öreceğimiz kısım bitti. Dikmek için ipi biraz uzunca bırakarak kesiyoruz. Ve şöyle tığımızı çekerek çıkartıyoruz. Şu bitiş noktasının pek belli olmamasını istiyoruz. Bunun için iğne ile gizleyeceğiz. İpimizi iğneye takıyoruz. Sıradaki sık iğneden değil, bir sonrakinden iğneyi şu şekilde geçiriyoruz. Ve sonra son ördüğümüz sık iğnenin dıştan içe doğru, orta kısmına doğru iğneyi geçiriyoruz. Ve bu şekilde gizli bir bitiş oluyor. Bakın tam bitiş noktasında çok da belli olmayan bir geçiş oluyor. Bu ipi şöyle arkaya alacağız ve sonrasında dikmek için kullanacağız. Kulakları ve kolları da örelim, sonra hepsini beraber dikeriz. Kulaklar için yine bir sihirli halka oluşturuyoruz. Ve sihirli halkanın içerisine dört tane sık iğne yapıyoruz. Küçük ipi çekerek sihirli halkamızı kapatıyoruz. İkinci sırada bir tane arttırıyoruz, yanındakine sık iğne yapıyoruz. Bir tane arttırıyoruz, yanındakine sık iğne yapıyoruz. Böylece toplam altı sık iğneye çıkmış oluyoruz. Bir tane arttırıyoruz, yanındakine tek sık iğne yapıyoruz. Sıradakine arttırıyoruz.
Yanındakine bir sık iğne yapıyoruz. Böylece toplam altı sık iğneye çıkmış olduk. Üçüncü sırada sıradaki ilmekte arttırıyoruz. Yanına iki tane tek sık iğne yapıyoruz. Aynısını tekrarlıyoruz. Yani arttırıyoruz. iki tane sık iğne yapıyoruz. Şu kalan ipi kesebiliriz. İki sıra üzerine ördükten sonra. Bu kısım biraz küçük olduğu için şöyle çevirmek gerekiyor. Böylece üçüncü sıranın sonunda toplam sekiz sık iğneye çıkmış olduk. Şimdi üç sıra boyunca dört, beş, altıncı sıralarda her sırada sekiz sık iğne örerek ilerlemiş olacağız. Yani toplamda yirmi dört tane sık iğne öreceğiz diye de hesaplayabilirsiniz. Evet, üç sıra boyunca sekizer sık iğne örmüş olduk. Şimdi yedinci sırada küçük bir eksiltme yapacağız. Bunun için bir tane eksiltiyoruz. Gizli eksiltme yapıyoruz şu şekilde. İki tane ilmeğe sık iğne yapıyoruz. Tekrar aynısını uyguluyoruz. Yani bir tane eksiltme yapıyoruz. Yanındaki iki ilmeğe birer tane sık iğne yapıyoruz. Böylece altı sık iğneye düşmüş olduk. sekizinci sırada da her bir sık iğnenin içine bir tane yapıyoruz. Yani toplam altı tane sık iğne yapıyoruz. Evet, böylece kulağı örmüş olduk. Bir tane ilmek kaydırma yapıyoruz. Yani sık iğne yapacak gibi tığımızı batırıyoruz ve ipi dolamadan diğerinin içinden geçiriyoruz. Bir zincir çekerek ipimizi kesiyoruz. Kulağı dikeceğimiz için biraz uzun bırakarak onu kesmiş oluyoruz. Ve kulakları diktiğimizde daha sert durabilmesi için içini bir miktar boncuk elyafla dolduruyoruz. Evet, bu kulağın aynısından bir tane daha örüyoruz. Kulaklar hazır. Şimdi kollarını örelim. Kolları örmek için de yine sihirli halka yapıyoruz ve sihirli halkanın içerisine altı tane sık iğne yapıyoruz. Ucundaki ipi çekerek sihirli halkamızı kapatıyoruz. İkinci sırada her bir sık iğnenin üzerine iki tane sık iğne yaparak, yani artırarak toplamda on iki sık iğne örmüş oluyoruz. Şurada kalan minik ipimizi de keselim. Şimdi üçüncü ve dördüncü sıralarda hiç artırma yapmadan on ikişer tane sık iğne öreceğiz iki sıra boyunca. Evet, beşinci sırada bir tane eksiltme yapıyoruz. dört tane sık iğne örüyoruz. Şöyle eksiltme yaptık. dört tane sık iğne örüyoruz. Aynısını tekrarlıyoruz. Yani eksiltme yapıyoruz ve dört sık iğne örüyoruz. Böylece beşinci sırada on sık iğneye düşmüş oldu. altıncı sırada eksiltme yapıyoruz. üç sık iğne örüyoruz. Bunu iki kere tekrarlamış oluyoruz.
Böylece altıncı sıranın sonunda sekiz sık iğneye düşmüş olduk. yedinci sırada yine bir tane eksiltme yapıyoruz. iki sık iğne örüyoruz. Bunu iki kere uygulamış oluyoruz. yedinci sıranın sonunda altı tane sık iğneye düşmüş olduk. sekizinci sırada altı tane sık iğne örüyoruz. sekizinci sırada altı tane sık iğne yaptıktan sonra kolun şu her iki tarafını da kapatmış oluyoruz. Ben kolları doldurmuyorum. Bu haliyle kalması yeterli. Doldurduğumuzda böyle biraz havada kalabiliyor. O yüzden bu şekilde bırakıyorum. Kolun her iki kanadını da birleştirecek şekilde üç tane sık iğne yapıyoruz. Yani tığımızı sıradaki sık iğneden batırıyoruz ve karşı tarafta şu şekilde geçiriyoruz. Buraya bir tane sık iğne yapıyoruz. Aynısından iki tane daha yapıyoruz. Böylece üç tane sık iğne ile kapatmış olduk. Bir tane zincir çekiyoruz ve ipimizi biraz uzun bırakarak kesiyoruz. Kollardan birisi için bıraktığımız ipi birazcık uzun kesiyoruz. Çünkü şu karındaki işlemeleri yapacağız. Şimdi aynısından bir tane daha örelim. Evet, böylece kollar da hazır. Şimdi bunları gövdeye dikebiliriz. Kolları on bir ve on ikinci sıraların arasına dikmiş olacağız. Önce orayı tespit ediyoruz. on bir ve on ikinci sıraların arası burası. Yanağı yaptığımız son noktanın iki ilmek ilerisine kolu dikmiş olacağız. Buraya iğneleyerek önce onu sabitliyoruz. Ve buraya kolu dikelim. Dikerken bir ilmek gövdeden dikiyoruz. Bir kere kolun şu üç ilmeği vardı kapatmak için kullandığımız, bir kere oradan geçiriyoruz. Bir kere gövdeden geçiriyoruz. Bir kere koldan geçiriyoruz. Bu şekilde sağlam olana kadar birkaç noktadan daha dikmiş oluyoruz. Bu benim uzun bıraktığım mavi ipti. O yüzden kesmiyorum. Bu haliyle bırakıyorum. Karnındaki işlemeler için kullanacağız. Aynı şekilde simetrik olacak şekilde diğer kolu da şuraya iğneyle sabitliyoruz ve sonra dikiyoruz. Şimdi beyaz karnını dikeceğiz. Şöyle ağzı işlediğimiz noktanın bir ilmek altından itibaren iğneyle sabitliyoruz. Ve tıpkı kollarda yaptığımız gibi bir seferinde gövdeden, bir seferinde beyaz kısımdan olmak üzere karnını şöyle tüm sıra boyunca dikiyoruz.
Dikerken iğneyi küçük küçük adımlarla ilerletmek lazım. Çünkü ne kadar ince ve titiz dikersek oyuncağımız o kadar düzgün görünecektir. Her seferinde bir ilmek atlatarak şöyle dikmiş oluyoruz. Evet, böylece karnını da dikmiş olduk. Şimdi karnına bu kolda bıraktığımız mavi iple karnının işlemelerini yapalım. Karnında şöyle üç ya da dört tane ters V işareti yapıyoruz. Biliyorsunuz Totoro'nun karnında bu şekilde işaretler var. Bunun için şöyle yapıyoruz. Önce aşağıya doğru geliyoruz. Sonra tepe noktaya gelmiş oluyoruz. Bu şekilde üç dört tane yapabiliriz. Evet, şöyle üç tane yeterli olacak diye düşünüyorum. İpimizi yine aralarda gizleyerek kesiyoruz. Ve son olarak sıra geldi kulaklara. Kulakları da şu şekilde tepe noktaya iğneyle sabitliyoruz önce. Ve onları da dikiyoruz. Tüm bu küçük parçaları da dikerken mutlaka çok sağlam dikmeye dikkat ediyoruz. Çünkü oynadıkça zamanla bunların kopmasını istemeyiz. Evet, Totoro'larımızı tamamlamış olduk. İsterseniz çantanıza, arabanıza asabilirsiniz ya da üzerine bir zincir takarak anahtarlık olarak da kullanabilirsiniz. Bu haliyle bile oldukça sevimliler. Kanalıma abone olmayı, aboneyseniz de videomu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Bundan sonraki projede görüşmek üzere diyorum. Hepinize sağlıklı, keyifli ve bol örgü dolu günler dilerim.